on yedi Ağustos'ta ve son depremde hayatını kaybetmiş tüm insanımıza Rabbimden rahmet diliyorum. Allah ülkemizi acılardan, felaketlerden, afetlerden esirgesin diyorum. yedinci dönem toplu sözleşmede bugün ikinci teklif e, ifade edildi. Toplu sözleşmenin tekliflerinin sunuluşunun yirmi dördüncü müzakere sürecinin toplu sözleşmenin tarihinin esas başladığı tarihinde on yedinci günü. Şimdi gelen teklife baktığımızda on beş artı on, altı artı beş, bir önceki tekliften iki puan yukarı çıkılmış olması kamu görevlilerinin beklentilerinin ve bizim tekliflerimizin anlaşılmadığını ve bizim anlaşılmadığımızı gösteriyor. Bu açıdan öncelikle hayretlerimi ifade ediyorum. Merkez Bankası'nın iki bin yirmi dört yılı enflasyon hedefi kapı gibi yüzde otuz üç olarak ortada dururken tekliflerin yirmi üçlü yirmi beşli rakamlarda geziyor olması, ikinci yıl herhangi bir cümle kurmadan ikinci teklifin açıklanıyor olması hakikaten anlaşılabilir değil. Bu masanın çözüm masası olduğuna biz her zaman inandık ve ona göre mücadele ettik. Bugün ikinci teklif ifade edilirken sosyal haklara ilişkin birinci derece üç bin altı yüz ek gösterge, disiplin affı, görevde yükselme, ünvan değişikliği, mobbing, izleme kurulu, TOKİ konutlarda kamu görevlilerine öncelik verilmesi gibi sosyal haklara ilişkin de cümle kurulmuş olması sadece masanın iyimser tarafı burası diyorum. Bir de hizmet kollarında bu kadar süre geçmesine rağmen daha yeni başlayabildik. Birkaç hizmet kolunu görüşebildik. Diğer hizmet kolları önümüzde duruyor. Genele ilişkin tekliflerin diğer müzakere konuları önümüzde duruyor. Bu açıdan masanın hiç kesintisiz işlemesine ihtiyaç var. Çünkü zamanın daraldığı bir zemindeyiz. Hem masayı işletmeli hem de bu teklifleri bir an önce ciddi rakamlar olacak şekilde yeniden getirmeli ve bu masada refah payı gündemi görmezden gelinmemeli. Sayın Cumhurbaşkanımızın seçim beyannamesinde iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört yıllarını kastederek büyüme oranını dikkate alarak kamu görevlilerine refah payı vereceğiz vaadi seçim beyannamesinde kapı gibi duruyor. Biz masada refah payı istedik. İki dönem içinde, iki yıl içinde refah payı istedik. Onun için masada daha refah payı ile ilgili kısım yok.
bin altı yüz elli T L talebimize ilgili hüküm henüz konuşulmadı. Kiralarla ilgili cümle henüz yok. sekiz bin yetmiş yedi liranın emekli keseneklerine sayılması, emeklilerin durumunun düzeltilmesine ilişkin henüz bu anlamda masada bir cümle yok. Diğer hizmet kolları te- tekliflerimiz görüşülürken genel ilişkin tekliflerimiz konusunda zamanın daraldığını az önce ifade ettim. Onlara ilişkin bir an önce cümlenin kurulması gerekiyor. Onun için masayı sonuna kadar işleteceğiz. Biz çözüm tarafıyız ve masada sorunlarımızın çözülmesini istiyoruz. Bu tekliflerin de yeniden gözden geçirilmesini, doğru düzgün ciddi teklifle gelinmesini de buradan ifade ediyoruz. Refah payının olmadığı, deminki ifade ettiğim başlıkların olmadığı, rakamların yüzde yirmi üçten yirmi beşe çıkarılarak ikinci teklif diye sunulduğu bu zeminde konuşulacak çok fazla bir şey yok. Ama biz masanın çözüm gücüne inanıyoruz. Çünkü kamu görevlilerinin beklentileri buraya bağlı. Biz şu anı konuşmuyoruz. iki bin yirmi dört iki bin yirmi beşin toplu sözleşmesini yapıyoruz. Onun için önümüzdeki süreçte kamu görevlilerinin, memurların, memur emeklilerinin mağdur olmaması açısından bu, bu masa çözüm kapasitesini artırmalı. Bunun yolu da maliyeden ve Çalışma Bakanımızdan, kamu işveren heyetinden geçiyor. Onun için kamu işveren heyetini bir an önce bu konuda yeniden değerleme yap-, değerlendirme yapmaya davet ediyor. Arkadaşlarımla beraber hızlı bir şekilde Konfederasyona Başkanlar Kurulu toplamaya geçiyoruz. Hepinize teşekkür ediyorum.
Bir soru sorabilir miyiz? Şayet eğer teklifimiz kabul edilmezse iki Ağustos'ta az bir süre kaldı. Ne gibi bir tutum yapacaksınız?
Biz sendikayız. Dolayısıyla bir sendika nasıl adım atarsa onları atacağız. Onun için biz burada iyi niyetle bu masadayız. Çözüm için zorluyoruz. Umudumuzu hiçbir zaman kaybetmedik. Hep umudumuzu koruduk. Çünkü bu masa kamu görevlileri için en önemli çözüm masası, en önemli sorunları çözme mekanizması. Onun için biz söyleyeceğimizi söyledik. Şimdi yetkili organlarımızla konuyu tartışmak üzere konfederasyona geçiyoruz. Hepinize teşekkür ediyorum. Sağ olun.